28 Kasım 2025 haftanın son işlem gününde taban ve tavan olabilecek hisselere bakalım. Teorik eşleşmeler ne durumda? Yükselen 211, düşen 85 olarak karşımızda. Çelha arkadaşlar %9,94 olarak karşımızda. Trench 9,94, TRMT arkadaşlar 3,94 şeklinde sıralanıyor. Bu Trench eski İpek Enerji, TRMT arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Koza Metal diye hatırlıyorum arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşıma çıktı. Tabana kıstığımız zaman, baktığımız zaman BMSC taban, Ensari taban, Lider taban, Polho taban, Efor taban, BON taban, onun dışında Peker taban arkadaşlar, Grand Türk Holding taban, Bordeso taban, İhlas G Gayrimenkul taban olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle baktığımız zaman işlem hacmi olarak da en yüksek şu anda taban oturan Peker Gayrimenkul'ün işlem hacmi yüksek. Arkasından tavan olan Ensari arkadaşlar yüksek gözüküyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırayım. Kendi hissenizde varsa arkadaşlar buradan da bakabilirsiniz. İnşallah hisselerin hepsi bol bol tavan gider arkadaşlar. Bakalım daha 9.50 ve 9.45 9.50 eşleşmeleri var. Eşleşmeler 9.55'te kesinlik kazanacak, onu söyleyeyim. Bunlar sadece teorik eşleşmelerdir. İyi günler diyorum, sağ olasınız.